Değişik bir yer burası. Ya. Heh. Kapak kapak.
Kapak ha lan bu. Oo.
Bir daha kaldır bakayım şu kapağı. Aha.
Oo. Başka kapak.
Eskiden böyle mezar
Bak. Görüyor musunuz?
Para orada mı? Niye söylemiyorsun canım?
Haydi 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 at aşağı.
Kendi üstüme mi at?
Hı?
Dur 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 şey. Kahraman dedi Ali Kahraman. Biz dışarıda bekleriz.
Atarız bunu içeri. Garibanın yüzü gülsün yani. Bunu dört biz alalım da.
Az daha aşağı.
Dur dur dur.
Devir.
Oğlum şey dur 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 bak dışarı çıkıyor lan. Oy.
Bırak. Bırak.
Bırak kaldır iyice.
Bırak.
Bırak.
Ha.
Çekim altına dur aşağı.
Tam dipte.
Tut bakayım.
Yavaş.
Merhaba yine arkadaşlar. Korsan Defineciler kanalına yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine biz üç silahtör yine şeylerdeyiz yani.
Silahşör. Arazideyiz.
Böyle bir katman bir taş yığıntısı gördük. Buradan alan taramamızda bir arama yapalım dedik.
Evet, bu arkadaşlar buraya e, daha önceden geldiler. E, bir video çektiler ama burada değildi. Video karşı bölgedeydi. Aynı katman kayaların olduğu yer. Burası eski bir yaşam yeri. E, bir dere yatağının üzeri. Bakın burada çok farklı bir yer var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle katman katman kayalar var. E, buradan şüphelendiler. Şimdi alan taramayı da kaldırıp tekrar sizlerle beraber bir araştırma yapacaklar. Evet.
Şüphelendiğin yere gitmedi bak.
Gitmedim nereye?
Yine bizi karşıya atarsa.
İrmağa gidiyorum, irmağa diyor.
Evet, şimdi ne yapacağım amcaoğlu? Yol bitti.
Nereye gidiyorsa oraya gideceğim yani.
Ulan dereden su geçmiş. Su, su kalmamış.
Demek ki baraj maraj mı yaptılar yukarılara?
Eyvah.
Bakın arkadaşlar.
Bu dönerken benim dikkatimi şurası çekti yani.
Şimdi
Bak bak şu oval yapıda.
bu katmanın üzerinden e, bu duvar gibi yer. Buradan sinyal verdi ama burada çok değişik bir yer var arkadaşlar. Bakın.
Bak o o o taş da acayip şey farklı.
Görüyor musunuz? Bu burası çok farklı. Yani hakikaten e, değişik bir yer burası. Bakın buraya doğru aynı yukarıda katmanlar vardı. Biz en çok oradan şüpheleniyorduk ama e, buradan değil de sinyali buradan aldı. Hatta yukarıdaki şüphelendiğimiz yerden de değil. Çok farklı yani. Aynen. Burası gördüğünüz gibi şöyle bir dere yatağı. Ama burası sonradan dere yatağı mı oluşmuş? Olabilir. Belki de. Hah. Kafama vur. Kafama vur ki. Yani.
Nereden geldi bu? Şimdi şey.
Ya. Bakalım. Evet. Bakın.
Taştan mı geliyor?
yüzde yetmiş değerli bir sinyal alıyor taşın içinden arkadaşlar.
Bak bu taraf değersiz veriyor. Bak.
Evet. Hakikaten çok. Oh, altına attı. Evet, güzel, çok değerli bir sinyal alıyor arkadaşlar. Burası güzel bir yer. Bakın şurada da yukarı gösteren bir tane bak.
Çalışmaya değerli.
Görüyor musun? Bak hakikaten tam yukarıyı gösteriyor. Buradan bir bakalım arkadaşlar. Ee, bir malzeme alabilecek miyiz yani? Şöyle hakikaten süper bir bölge. Bakın ya kaç tane katmanı var. Yani bak. Bak her biri de birbirine ayrıyeten bak burada daha büyük bir katmanlı yer var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu tarafa doğru bakıyor. İçinde de böyle bir ay parmağım battı. Oyma gibi bir şey var. Yani hakikaten muhteşem bir şey. Bak. Heh. Bak. Evet.
Hı.
Aşağı at bakalım ya. Fayans gibi ya. Heh. Kapak kapak.
Kapak lan bu. Oo.
Bir daha kaldır bakayım şu kapağı. İndir bir daha kaldır bakayım. Nasıl kaldırıyorsun? Heh. Oh. Hakikaten kapağı kaldırdı adamlar yani.
Neymiş bu?
Şöyle bir de buradan çekeyim.
Çok mu araba gider?
Onu da kaldırın bakayım ihtiyarlar.
Kaç bakayım buradan.
Aha.
Oo. Şuna bak ya.
Kaç kat kapakmış bu ya?
Eskiden böyle mezar üstüne taş soyarlarmış böyle.
Şunu bir tutabilir misin amca, şöyle tam şöyle. Bir dakika bak. Birini de ben kaldırayım. Kaç bakayım şuradan. Kaç şuradan.
He, dur hoşuma mı gitti dur.
Bak.
Şuna bak ya.
Görüyor musunuz? Biraz daha geniş açıdan çek, herkes görsün amcaya. Şuna bak ya. Hakikaten. Kapağı görüyor musunuz? Bak. Bir dakika.
Kapıdaki, kapaktaki çizimleri görüyor musun?
Evet.
Bir kapak daha ben kaldırayım. Hoşuma gitti.
Oo. Kapak kapak üstüne diye.
Çizim bak çizim.
Aynen.
Ee, kolayları kaldırdın. Zoru kim kaldıracak?
Görürüz abi.
Aman aman. Aman aman. Aman aman. Aman aman. Aman aman.
Zaten biz buraya aşağı niye inik ki anlamadığım iş. Şuradan al. Sinyali buraya aşağı.
Taştan aldın yani, taşın üstünden.
Ya.
Kendine macera arıyorsundur.
Önce burayı temizleyelim. Ne çıkacak bakalım ya, bir görelim.
Evet. Adamlar öyle ciddi ki bak hiç çalışırken konuşmuyorlar ha.
Hemen çıkacak olmadan kilitlenmiş.
Evet amca, bir haftadır bizimle berabersin. Ne gördün?
Macera.
Şimdi e,
Aksiyon.
Aksiyon, her şey var.
Antalyalı Antalyalı utçu Kör Ahmet varmış, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kör Ahmet ut çalıyormuş kadınlar hamamında. Gözleri kör. Yani kör olduğu için kadınlar hamamında ut çalıyormuş eğlendirmek için. kırk yıl sonra bunun gözünün gördüğünü anlıyor kadınlar. Yani kör olmadığını fark ediyorlar. Kör Ahmet'i mahkemeye veriyorlar. Mahkemede hakim bey soruyor. Ahmet Bey diyor, anlat bakalım şimdi diyor, ne gördün diyor kırk yıldır diyor. Vallahi diyor, ben diyor kırk senedir diyor, ne göreceksem hepsini gördüm diyor yani. <laughs> Şimdi amcam da ne gördün bir haftadır?
Vallahi aksiyon, her şey var.
Vallahi.
Süper.
Ah. Kaçma, koşma. Yani.
Komple bir kapak mı lan burası yoksa?
Yani hoca düşünsene, sen de ölüysün, mezarın üzerine bu kadar kapak yapıyorlar yani.
Allah arkadaş. Allah.
Senin mezarın zaten ancak bu kadar kapakla içeride kalabilir.
Allah gecinden versin diye.
Yani
Tövbe estağfurullah. Bu kadar hizmeti kim yapacak buraya? Dur dur.
bakayım altında ne var hele? He? Altından bir şey çıkıyor mu? Altından hiçbir şey çıkmıyor yani. İçeride ne? Gir bakalım içeride ne var diye. Abi böyle büyük bir delik var diye. Deliğin içinde ne var diyor. Heh. Haydi. Çek bakalım. Allah çektirmesin. Heh. Tamam. Ya. Heh.
Oho.
Heh. Hocam bir saniye. Evet. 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 Tamam bırak. Heh, adam. Adam eşiyor ya. Heh. Heh, onu da aldı adam.
Ne çıktı oradan?
Allah bilmiyoruz.
Söyleyemem.
Para orada mı? Niye söyleyeyim canım?
Haydi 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 at aşağı. Hı.
Kendi üstüme mi atayım?
Hı.
Dur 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 şey olur.
Üzerine gel.
Heh.
Arkadaş. Bırak herkes işini yapsın.
Yani.
Ayağımın üstüne koyayım dur. Çevireceğim altını. Çevir.
Bir de bunun altına bak.
İşaret işaret. Çevireceğim onun üstüne bakayım.
Şunu da, şunu da. Nasıl ya olmuş ya, görüyor musun?
Dur dur.
Sanki bir şey buldum.
Şuna şöyle tutar mısın?
Sen mi?
Hocam bir saniye.
Şimdi
Ver bakayım.
bu arkadaş.
Geç bakayım.
<laughs> Tabağı kırdı ya. Canım anam. Dede yadigarı diye.
Parmağım şeyin altında kalırsa.
Sakin dede. Hah. Canım anam dede yadigarını mahvetti. Dur bakayım.
Ne acayip bir bölge göreyim mi?
Ya
Ya gene takacağım şimdi. Orada çok seviyor. Koptu geliyor. Ya ha buradan şimdi şeylerin saldırısına uğramayayım. Büyük kapak atacağız uşaklar.
ben biliyorum altın.
Buna ne derseniz deyin. İster nedir o?
Altın taş koy.
İster kral mezarı de. İster mahzende. Desen de hepsi geliyor şimdi.
Mezarla uğraşmayacağım. Kesinlikle kaçak kazı,
Burası ne o zaman?
izinsiz şeyle uğraşmayacağım.
Şimdi kimden izin aldın da? Başına böyle aldım ya. <laughs> Böyle güzel bir gözüküyor.
Sökü de demir başkasının elindeydi diyorsun.
Ya sen ne giriyordu kapak abi? İşte.
İşiyiz gücüyüz.
Ben <laughs> sen amcaoğlu şeyi aç.
Bunlar taş at.
Altınki daha büyük.
Altını besle.
Sana taş at taş.
Ne?
Taş at.
Elini
Kanka bir saniye. Bırak. Bir daha kaldır.
Ya bırak.
Üstten vurursan kırılmaz mı?
Ya onu diyor, şey olursun aman. Öbür taraftan kürmenleyeceğim.
Şunun altına bir taş atsana.
Bu bölgede de taş sıkıntısı var ya. Normalde her taraf toprak. Sadece buranın olduğu yer taş yani. Ay.
Kaçın bakayım.
A- Altta durma.
İyi sıkıştırma.
Kaç.
Kaç dedi. Tellasını tellasını ver.
Yok ha bir şey. Bir şey yok abi.
Hani hani alt.
Altta. Altınki büyük.
Taş koysana.
Bak. Neyi koymaya çalışıyor?
Niye koyayım amca oğlum? Ne istiyorsun sen? Al al şey soktum.
Tamam. Dur bırak kaldır.
Ee,
Hah, şimdi şey yap.
İçeride bir şey gözüküyor mu Ercan? Gözle bakalım.
İçeride kapıyı açtıysan.
Tamam bırak.
Elin.
Hah.
Bu son kapak herhalde Ercan. Bunu açtık mı da o değnek herhalde.
Kırılır düşersin aşağı biraz ya zemin tarafına gel.
Buradan ne çıkarsa şu bir haftadır bizimle dolaşan misafire vereceğim Ercan. Hiç kimse sahip çıkmasın yani. Onun şansına.
Ulan buradan büyük mal çıkar. Mahzen girer, mahzen olursa içine girer bak. Biz dışarıda bekleriz.
Atar onu içeri. Garibanın yüzü gülsün yani. Buna dört tane cariye kara alacağım yani.
Hadi bakalım.
Ne arıyor?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım hadi.
Dört tane.
Ya adam zaten kalp, prostat, tansiyon, şeker.
Dört tane.
Şu tarafa işte.
Şu tarafa geçin bana.
Amca hala bakıyor gözüm.
Olsun. Biz alalım da.
Az daha aşağı.
Bu ne kardeş?
Oo, kapağa bak. Muhteşem bir kapak. Her taraf kapak.
Helal olsun, son kapağa geldin ama yani.
Bakacağız. Değirmen.
Baksana bayağı dümdük ya.
Heyecan bastı.
Ya bismillah. Şimdi maskeyi taksan arkadaş misafir o diye
Yerim yoktu, gel ağzının dibinde çalışayım.
Taş koy.
altını besle.
Ne ne besleyeyim altını? Biraz. Bunu bir bes besiye bak kızlar bu.
<laughs> Allah akıl versin sana. <laughs> Sökü de bunun altında.
Bak nereden geliyor? Oradan öbür kazmanın ağzına çekiç. Çekiç görevi yap. Dur bakalım az bir, ben bir gezeyim üzerinde.
Ya ne üzerinde geziyorsun?
Bak bu tarafa geçeyim işte.
Ben bunu besle.
Besleyeceğim. Besledim mi?
Şimdi ucudan vereceğim ben şeyi, başka yerden besle.
Nereden besleyeceğim?
Aç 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 aç. O geliyor.
Bu açıldı.
Geliyor geliyor. Kaldır at.
Sakin ol, sakin ol. Dur bana atlayıp durmadı az dur.
Arkadan atsana.
kırk odalı cariye kuracağım. Amcama yani buradan çıkan.
Ne yapacak ki adam ya?
Tamam, arkadan iki kişi kaldırsa devir ya.
elli yaşına kadar yüzü gülmedi.
Niye?
elliden sonra yaşadığı
Niye gülmedi ki? Hayırdır?
hayatta böyle bir adam sevincinden sesi kesti herhalde yani.
Aç aç. Malı, malı bir görelim.
Lan öyle bir şeyden umudu yok da.
Malı açtı adam, heyecan yapıyor.
Gel bakayım. Gel buraya.
Biraz malı öte çek. Ben nasıl, nereden tutacağım?
Şöyle. Haydi bakayım.
Amcaoğlu böyle olmaz. Az daha kaydıralım aşağı, dur bir.
Ya oğlum. Ya.
Tamam kaydıracağız biz, gel bakayım.
Lan dikelme yerim yok arkadaş.
Üstüne basmayacaksın ya, sen ne kadar. Gel şuraya gel.
He?
Şuraya gel.
Dur yavaş. Yavaş ayağımıza gelmez. Dikeldelim önce şuraya. Rezillik için şuraya bir dikeldelim şunu.
Bakalım arka yüzünde bir şey var mı?
İşaret gibi. Var mı? Dur.
Haydi.
Dur dursun dursun abi.
Devir.
Orada bir şey dur dur. Orada işareti görme lan. Oo. Koy.
Bırak. Bırak.
Bırak alın elinizi.
Bırak. Bırak.
Bıraktım. Baksana. Yapı sanki ya.
Aynen. Enteresan. Çizgi gibi bir şeyler var arkadaşlar. Burayı adeta kapak kapak atölyesine çevirdiler. Kapak kapak üzerine, kapak kapak üzerine. Belli ki herhalde asrın hazine, hazinesini çıkaracak arkadaşlar yani. He?
Şuraya bir
Bir kapak daha var mı yoksa yani?
dedektör tutalım da. Daha kapak varsa bu kadar kapağın üzerine yani.
He?
Şunu kapak.
Ha, artık ince kapaklara kadar indik yani. Bak. Bak. Bak.
Aa, adamlar çok işaret yapmışlar. on numara işaret ya.
Artık dökme şeye kadar geldik yani. Göreyim mi?
Kaçın bakayım.
Şuraya bir dedektör tutsun bakayım.
Kaç. Ayağını çeksen.
Şuna bir şey yok mu yoksa?
Kaç bakayım.
Allah.
Bunca zahmeti.
Kaç az.
Bu koca kapağı parçaladı da.
Ee. Hani? Dur bakayım. Kamerayı tutsana. Ha.
Hemen tekrar atladık aşağı.
Tam dipte. Tut bakayım. Dipte dipte. Tam o gazdığın yeri var karşı dip. Oradan alıyorsun yeri. Ama tabii taş arası burası. Çünkü taşlar kanal kanal ya, sapma yapabilir.
Kapakları göreyim de. Artık kapaklar kalından inceye kadar.
Evet arkadaşlar bakalım. Çok güzel kapaklar çıktı. Tam o, tam oradan alıyor şeyi. Sinyali. Ha ha dur. Oo bak bak bak. Topra aynı toprağın renginde bir şey var bak. Bak arkadaşlar görebiliyor musunuz? Bakın. Bak.
Şey nerede? Yavaş.
Ondan vurma.
Dua et de bir şey cari şey burasılık bir şey çıksın yani. Oo, orada da var bir şey bak.
Aa dur. Bak. Oo.
Hı hı, dur bakalım.
Bu ne lan?
Zehirli la. Eldiven yok mu?
Var.
Bak.
Sen sen al o zaman.
Getir şöyle, getir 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 şöyle mübarek ellerimle. Vazomu alayım şöyle. Neymiş bu acı?
Oo, ne olacak?
Neymiş lan bu? Bunu çekiç mi vurdu yine ya?
Bak oradaki diğer malzemeleri al. Yok çekiç mekiç yok.
Bu ne?
Ha mühür.
Tutsana abi şey tut.
Bak.
Oo bak orada bir şey daha var. Madalyon mu o ya?
Aha.
Aha iyi.
Hacı yılan resmi var üstünde. Ne var?
Başka bir şey var mı?
Ne?
Dur, dedektör tutacağım.
Baksana ne var?
Gel şunlara bir bakalım ilk önce. Gelin bakayım.
Buraya buraya.
Gel gel.
Hı.
Gel.
Aha bak burada kapak var.
Gel.
Bunlar benim olsun lan.
Ya ne sen adama söz verdik.
Kime söz verdik?
Adama söz verdim, adama şeyi açacağım ya.
Oğlum hap madalyon olsun benim lan.
Aa, Selçuklu mu bu?
Adama
Osmanlı.
adama
Hadi bakalım.
bak bu, bu çürümeye başlamış ya.
Boş ver adamı ya. Ne?
Çürümeye başlamış bu.
Niye yok lan?
Dur, şey makine ötüyor mu bakalım ona. İçinde altın tozu olabilir.
Oğlum ötüyor lan. Ötmüyor.
Yok, yok, toprak.
Ötmüyor, ötmüyor. Şunlara bak.
Bakın arkadaşlar. Bu malzemeler böyle güzel malzemeler çıktı.
Aman bu da baya.
Hakikaten bakın. Süper eserler. Şöyle sahibinin eline ee, teslim edelim malzemeleri. Evet. Evet arkadaşlar bugün ee,
Korsan defineci arkadaşlara çok teşekkürler. Ellerinize, emeğinize sağlık.
evet bir haftadır geziyoruz.
İnşallah emeğimizin, evet.
Söz vermiştik. Ee,
Son çıkan mal senin demiştik.
Emeğin karşılığı budur yani.
Yok şu şeyi alacağım, madalyon benim ya. Madalyonu veremem.
<laughs> onu
Ha, onu geç.
<laughs> Geçen adama söz verdik.
geçeceğim. Evet arkadaşlar e, şimdi bakın
Arkadaş madalyonu.
Geçeceğim.
Ya biz sözümüzü verdik.
şöyle
Madalyonu ben alırım. Ben bilmem ben.
şimdi bir şu
Ben
Olmaz arkadaş, söz,
mak mak
madalyonu alırım ha.
söz verdik adama ya.
makineye
Ya olur mu madalyonu kardeş, ben madalyonu veremem.
Adamın şansına geç çıkmasaydı
yemişim maden. Bakalım altta daha büyüğü vardır belki, şey yap şunu.
Ya kanka ben sana sonra başka bir şey veririm.
Şunu alır mısın canım? Onları alın. Şuradan ee, artık bir de alttan daha büyüğü çıkarsa
küp de çıksa adamındı yani.
Sonra ben sana başka bir şey çıkanından veririm yani.
inşallah.
Ben bunları alırım. Sen
Benim bir madalyon hayalimdi yani.
Gel. Amcaoğlu yapma gözünü seveyim.
Kalk kalk.
Adam bir haftadır
Ha, ya,
Evet
bizimle.
oğlum ya kardeşim madalyon.
arkadaşlar, e, bunlar madalyon derdindeler. Altta başka bir şey yok.
Bir haftadır adam bizimle.
E, dediğimiz gibi videolarımızı izleyip kanalımıza beğeni yapmayı unutmayın.
Benim hiç madalyonum olmaz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Kalın sağlıcakla.
Hoşça kalın. İyi seyirler arkadaşlar.
Hoşça kalın.